Merhaba, koronavirüsü Türkiye'de ne düşünüyorsunuz?
Hak ettik. Zaten finale kadar iyi yarışmıştık. Onca ülkenin arasında birinci olmak güzel tabii. Ama en sonunda bizde de korona çıkmış duyduk. Umarım hak edene çıkmıştır.
Siz nasıl önlemler alıyorsunuz?
Vallahi ben pek önlem almıyorum. Bana bulaşacağını düşünmüyorum. Mesela önlem için otobüslerde direklere tutunmayın diyor. Ben zaten tutunamıyorum. Boyum kısa. Sevdiklerinizden uzak durun diyorlar. Benim sevdiklerim hiç yakın olmadı zaten. Yani bu virüs kısaları ve yalnızları etkilemez. Ama erkek kardeşim evdeki bilgisayarlara antivirüs programı kurmuş. Ailecek öyle korunuyoruz. Bazıları çok korkmuş. Gelirken yolda gördüm bir abi çelik yelek giymiş. Abi dedim sen ne yapıyorsun böyle? Korona ile savaştayız diyor. Adam koronayı ülke zannetmiş. İnsanlar çıldırmış. Adana'da biri otobüste öksürdü diye adama silah çekmişler. Adam virüsten ölmeyecekse bile dayaktan ölecek.
Siz maske takmıyor musunuz?
Vallahi maskem hazır ama sevmediğim insanları görünce takıyorum. Beni tanımasınlar diye.
Peki virüse söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Korona, bak dalgana koçum. Manyak olursun.